Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine e, Diyarbakır'a gidiyoruz. Böyle bir açılış yapayım dedim. Helva yüklüyoruz Sepetçioğlu. Şöyle göstereyim. Hadi başlasın.
Ama bence bu üç doğu takımın arasına geçer.
Benim tahminim Batman şampiyon olur.
Geçen sene Batman.
Ama keyif aldılar. Aynıdır o. Onu birer tane onlar değil mi? Onun şekerler de o baharatlar da
Evet arkadaşlar, Plaza Otel'deyiz. Yol olarak uzun çekemedim videoyu. Diyarbakır'a ilk defa geldim ve gerçekten çok güzel. Şöyle size göstermek istedim bugün. Daha doğrusu e, az sonra yola çıkacağız. Gece akşam pardon sekiz gibi falan geldik buraya. Malı indirdik, arabadaki malı, ürünleri. Şimdi de saat yedi buçuk sabah. Kahvaltımızı yapıp yola çıkacağız Allah izin verirse. Ve ben de e, çekebildiğim kadar bakalım nerelere gideceğiz. Sur mu dediler, öyle bir şey. Yani kahvaltı için sur içi mi? Tam bilmiyorum, gösteririm az sonra. Gidecekmişiz. Neyse, görüşürüz devamında. Şu cami çok güzel ya.
Yani kanalda öyle bir hatıra olarak kalsın istedim video. Öyle.
Ben ciğerciyim, ciğerci bu. Ha burada Remzi falan da var ama
Remzi şu içerideydi galiba yanılmıyorsam.
e, içeride. İstiyorsan Remzi'ye giderim, istiyorsan İbo'ya giderim. Ama İbo'nun ciğeri beğeniyorum. O da
Ocakbaşı'da var. Kızılcık Şerif abi dur.
Kapter biberi var, tatlı. Kapter tatlı.
Çok yoğun değil mi burası? Olur. Olur abi.
Güzel bir park.
Hmm. Burası çarşıydı sürekli.
Söylüyor sana karşı alıp götürdüm, ne alırım. Mutlaka sana telefonlar da geliyor. Sizin malınız ya oluyor ama ben biliyorum hani çünkü.
Bursa, bizi biliyoruz Bursa. Hemen ona yönlendiriyoruz biz.
Sonra Kenan Çevik.
Evet, yol üzerinde Keban, Fırat Nehri. Burada bir alabalık tesisi varmış. Yani yol buradan verdi. Şimdi bu köprüden geçtik. Böyle yukarı doğru devam edeceğiz. Bir mola verdik dönüş yolunda. Elazığ'da cuma namazını kıldık. Allah kabul etsin. Öyle ara ara çekebilirsem yol boyunda böyle çekeceğim yol halini. Güzel mekana benziyor. Bayındır köyünden Pehlivan Mustafa Bayındır. Hayrat.